Bir baltaya sap olamadın. Olamadık, olamadılar. Peki baltanın umurunda mı? Yine bir yolunu bularak katletmeyecek mi ağaçları? Bir işin ucundan da tutamadın. İşte tam o bahsettiğiniz yerde nefes bile alamadın. Başarı nasıl göreceliyse, başarısızlık da seçici midir? Kelimeler cümle içerisinde nerede duracaklarını seçer mi? Acı ya da tatlı birkaç sözcüğün değiştirdiği yaşamlar varken, hayat akıp gideceği milyonlarca yol bulabilirken, bunca acının, ahlaksızlığın ve bencilliğin normalleştiği gezegende hiç kalmak, hiç olmayı başarmak, bedenin herhangi bir noktada rolünü oynarken ruhunu özgür bir kuşun kanatlarına bırakabilmek ya da bir ağacın yaprağı, çiçeklerin toprağı olabilmek. Belki de ağzı şiir kokan satırlardan dökülerek hiçlikte kaybolmak, bulunmazcasına.